Aferin kız. Durdun durdun turnayı gözünden vurdun ha.
Yeni evine hoş geldin Stripes.
Doktor hem de. Oh bize de bakar. Artık karada ölüm yok Nuniş. Yaşadık kız yaşadık.
Çok şükür.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Nasıl tanıştınız?
Bizim hastanede çalışıyor o da. Eskiden beri tanışıyoruz da şu son birkaç aydır arkadaşlığımız aşka dönüştü.
Niye söylemedin hiç?
Ne bileyim. Hayal kırıklığına uğrarım diye korkuyordum. Kesinleşsin öyle söyleyeyim dedim.
İyi yaptın iyi. Nazarlara gelirdin animallah. İyi göz var, kötü göz var değil mi ama?
Ay canına.
Ayşe.
Ne böyle?
Kız çocuğum şunun sesini, ne konuştuğumuzu anlamıyoruz.
Ben açmadım ki.
İçinde koşmaktan başka şeyler vardır.
Caner, Hadi odanızda izleyin.
Şöyle ki insanlar yarış.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
Anlat. Ailesi zengin mi?
Orta halli insanlar canım. Evleri var ama öyle aman aman zengin değiller.
Kalabalık değillerdir inşallah.
Yok. Emir tek çocuk.
Aa, bak buna çok sevindim işte. Tahsin gibi öyle bir ordu insanın derdiyle uğraşmayacaksın.
Ben yemeği hazırlayayım.
Babamı beklemeyecek miyiz?
Hazırlayana kadar gelir o.
Yardım edeyim sana.
Otur, yapar o. Anlat sen. Kim kim gelecekler istemeye? Nişan, düğün ne zaman?
Alo Tahsin, neredesin?
Ben de tam seni arayacaktım şimdi.
Ne oldu, geç kaldın?
Depoya gidiyorum. Soğutucu arıza yapmış, servis gelecek.
Öyle mi?
Başlarında durayım da yapsınlar bir an önce. Dünyanın malı var, bozulursa mahvolurum.
Ne zaman biter?
Bilmiyorum, niye sordun?
Nuri Nisa Hanım bizde. Reyhan da geldi. Yemeğe bizdeler de.
Ya benim işim belli olmaz. Yiyin siz, beklemeyin beni.
Anladım. Sana kolay gelsin.
Sağ ol canım. Umut nasıl? Hey Allah'ım ya.
Tahsin gecikecekmiş.
Niye? Yine tavernaya mı gidecekmiş?
Depoda bir sorun çıkmış da.
Öyle diyecek tabii.
Ayşe, Deniz, hadi sofrayı kurmama yardım edin.
Tamam.
Deseydin onun işler bizde diye. Bu akşam da gitmeseydi tavernaya. Her akşam her akşam taverna mı olurmuş?
Ne tavernası anlamadım ben.
Tahsin dün gece bir yere gitti eğlenmeye. Caner'in arkadaşının annesi de şarkı söylüyormuş orada. Bizimki tanıdık var diye o tavernaya bir dadanırsa yandık. Ay içeri alamayız vallahi. Biliyorsun değil mi Şükriye'nin damadı nasıl takıldı bir türkücünün peşine de elden gitti.
Bir kere gitmiş diye neler yakıştırıyorsun sen de çocuğa.
Böyle böyle başlar Nuniş. Allah korusun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.